Bu dersimizde fillet komutunu öğreneceğiz. Seçilen iki objeyi yarıçapı bilinen bir yay ile birleştiren komut fillet komutudur. Diğer bir deyimle köşe yuvarlatma için kullandığımız komut fillet komutudur. Komutu çalıştırmak için Modify menüsünde bulunan buradaki fillet düğmesini tıklayabiliriz veya Modify menüsünden fillet seçeneğini seçebiliriz ya da komut satırına komutun adı olan fillet yazıp Enter tuşuna basabiliriz. Modify araç çubuğundaki fillet düğmesini tıklayarak komutumuzu çalıştırıp uygulayalım. Komutu çalıştırdığımızda komut satırında Select First Object şeklinde bir ileti var karşımızda. Köşelere radius vermeden önce, yani yuvarlatmadan önce bazı ayarlamalar yapmamız gerekir. Örneğin yuvarlatma yarıçapını vermemiz gerekir. Komutu çalıştırdığımızda üst satırda Current Settings ile başlayan ileti ile şu anda aktif durumda olan ayarlarımızı görebiliriz. Örneğin şu anda mod olarak trim modu ve yarıçapı, yuvarlatma yarıçapı olarak sıfır gözüküyor. Örneğin bu durumda köşe yuvarlatmaya çalışsak yuvarlatma yarıçapı sıfır olduğu için herhangi bir yuvarlatma olmayacaktır. Yuvarlatma yarıçapını girebilmek için komut satırında burada bulunan köşeli parantez içindeki seçeneklerden radius seçeneğini seçmemiz gerekir. Radius seçeneği ile yuvarlatma yarıçapını belirleyebiliriz. Radius seçeneğini seçmek için klavyeden R yazıp Enter tuşuna basmamız gerekir. R yazıp Enter tuşuna bastığımızda Specify Fillet Radius şeklinde bir ileti var. Ve gördüğünüz gibi büyük küçük işareti arasında şu anda aktif durumda olan değer sıfır olarak gözüküyor. Örneğin biz yuvarlatma yarıçapımızı beş olarak girelim. Klavyeden beş yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Komut satırında Select First Object iletisi var artık. Yani yuvarlatma yapacağımız iki objeden birincisini seçmemiz isteniyor. Örneğin biz buradaki dikdörtgenin bu köşesine radius verelim. Radius değerimizi beş olarak girmiştik. Birinci objemizi seçiyoruz. Şimdi de ikinci objemizi seçmemiz gerekiyor. Komut satırına Select Second Object iletisi var. İkinci objemizi de seçiyoruz. Gördüğünüz gibi yuvarlatma yarıçapı beş olan yay ile köşelerimiz yuvarlatıldı. Komutumuzu tekrar çalıştırıp diğer seçenekleri görelim.
Komut satırının üst satırına baktığımızda Current Settings, yani güncel ayarlarda mod olarak trim modu yine ve yarıçap değeri olarak da az önce girdiğimiz beş değeri gözüküyor. Trim komutunda en son hangi yarıçapı girdiyseniz o yarıçap aktif durumdadır. Yani şu anda hiçbir değer girmeden direkt olarak iki tane obje seçersem yarıçapı beş olan radius ile objeler yuvarlatılarak birleştirilir. Örneğin biz komutumuzu çalıştırmıştık ve hemen ardından iki objemizi seçebiliriz. Örneğin bu sefer bu köşeye radius verelim. Birinci köşeyi seçiyoruz. Hemen ardından ikinci köşeyi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi bu köşeye de daha önce ayarladığımız beş yarıçaplı radius ile köşe yuvarlatma yaptık. Komutumuzu tekrar çalıştıralım ve farklı örneklerle devam edelim. Trim komutuyla birbirini kesmeyen objeler arasında da yine yuvarlatma yapabiliriz. Örneğin burada gördüğünüz bu iki çizgiyi yarıçapı sekiz olan yay ile birleştirelim. Bunun için önce radius değerimizi belirlememiz gerekir. Klavyeden R yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Radius değerine sekiz demiştik. Klavyeden sekiz yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi bu birbirini kesmeyen iki objeyi seçebiliriz. Birinci objemizi seçiyoruz. Şimdi de ikinci objemizi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi birbirini kesmeyen objeler arasında da yuvarlatma yapabiliyoruz. Tekrar komutumuzu çalıştıralım ve diğer seçeneklere devam edelim. Köşeli parantez içindeki trim seçeneği ile devam edelim. Trim seçeneği ile chamfer komutunda olduğu gibi yuvarlatma işlemi yapılırken köşelerin budanıp budanmayacağını belirleyebiliriz. Trim seçeneğini seçebilmek için klavyeden T yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Enter Trim Mode Option iletisi var karşımızda ve köşeli parantez içinde iki tane seçeneğimiz var. Trim ve No Trim. Bu seçenekleri chamfer komutunda da öğrenmiştik. Örneğin şu anda aktif durumda olan seçenek Trim seçeneğidir. Trim seçeneği eğer aktif durumdaysa az önceki uygulamalarımızda olduğu gibi köşe yuvarlatma yapılırken aynı zamanda köşelerde budanmış olur. Bunun uygulamasını az önce yapmıştık. Az önceki uygulamalarımızda bu seçenek aktifti. Şimdi de No Trim seçeneğini seçelim. Bunun için No Trim seçeneğini seçebilmek için klavyeden N yazıp Enter tuşuna basıyoruz.
Şu anda artık mod olarak No Trim modunu kullanıyoruz. Yani köşeler yuvarlatılırken budanmayacaktır. Örneğin şu köşeyi yuvarlatalım. En son girdiğimiz yarıçap değeri sekiz olduğu için buradaki köşe yarıçapı sekiz olan yay ile birleştirilecek. Birinci köşemizi seçiyoruz. Sonra ikinci köşemizi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi köşeler budanmadan bu köşeye yuvarlatma yapıldı. Biz komutumuzu çalıştırıp tekrar trim moduna geçelim. Bunun için komutu çalıştırdık. Trim seçeneğini seçebilmek için T yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Trim modunu aktif duruma getireceğimiz için T yazıp Enter'a basıyoruz. Şu anda artık trim modu aktif durumdadır. Uygulayıp görelim. Örneğin bu köşeye tekrar yuvarlatma yapalım. Birinci köşemizi seçtik, ikinci köşemizi seçtik. Gördüğünüz gibi köşeler hem budandı hem de yuvarlatıldı. Fillet komutunu tekrar çalıştıralım. Köşeli parantez içindeki seçeneklerden Multiple seçeneği ile devam ediyoruz. Multiple seçeneği ile chamfer komutunda olduğu gibi burada da ardışık işlemler yapabiliriz. Örneğin ard arda köşe yuvarlatma yapabiliriz. Çok sayıda yuvarlatma yapacaksak bu seçeneği seçmemiz gerekir. Bu seçeneği seçebilmek için klavyeden U yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şu anda artık daha önce ayarlanan yarıçapta köşe yuvarlatma yapabiliriz. Biz en son girdiğimiz değer olan sekiz ile bu yuvarlatmaları yapacağız. Eğer istersek bu değerleri değiştirebiliriz önceden. Örneğin ard arda yuvarlatma yapabiliriz. Birinci köşemizi yuvarlattık. Gördüğünüz gibi komuttan çıkmadık. Komutumuz halen devam ediyor. Bu şekilde ard arda yuvarlatmalar yapabiliriz. Fillet komutunun polyline seçeneğiyle devam ediyoruz. Polyline seçeneğini uygulamadan önce rectangle komutuyla bir dikdörtgen çizelim. Dikdörtgenimizin başlangıç noktası burası olsun. Kenar uzunlukları da örneğin elli ve yirmi beş olsun. Polyline biliyorsunuz birleşik çizgiler demek. Şimdi fillet komutumuzu çalıştıralım. Polyline seçeneğini seçebilmek için P yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Daha önce ayarladığımız yuvarlatma yarıçapı sekizdi. Bu yarıçapta yuvarlatma yapacağız şu anda eğer değiştirmezsek. Biz değiştirmeyelim, sekiz olarak kabul edelim. Şimdi bu dikdörtgeni seçiyoruz. Gördüğünüz gibi bu dikdörtgenimizin dört köşesini aynı anda yuvarlatma yapılmış oldu.